Ben niye arıyorum lan? O arasın. O arasın.
Arama sen arama. Arama. Ama sen kiminle dans ettiğini anlamadın tatlım. Benim minnoş tatlı takipçilerim, hazır olun. Sizi çılgın ve çok eğlenceli bir partiye götüreceğim. Hem de İstanbul'un en gözde mekanı da. Bu gece büyük coşacağız değil mi Meriçka?
Ayıpsın.
O zaman bas gaza ve eğlence başlasın. Bakalım şimdi de bir şey yapmadan durabilecek misin Civan Bey?
Nesi var?
Misafir bekliyor.
Ben de mi misafir bekliyorum?
Gizemli misafirimiz de geldi.
Misafiriniz geldi Agah Bey.
Hı hı. Hoş geldiniz doktor hanım. Biz ailece hazırız.
Neye? Neye hazırız biz baba?
Size geçiyorum babaanne. Kafama takılan bir şey var. Acil konuşmamız lazım. Demek benden gizlediklerin doktorda kayıtlı.
Siz önden geçin hadi. Biz doktor hanımla birazdan geliyoruz.
Doktor hanım.
Ne oluyor?
Baban. Baban bize tuzak kurdu. Sana demiştim. O doktor peşimizde demiştim.
Bu iş bitti anne.
Hayır, bitmedi. Bitmedi. Gel benimle.
Bitmedi. Bitmeyecek. Biz anne oğul seninle bu geceyi de atlatacağız. Alt tarafı bir terapi. Hiçbir şey olmayacak. Nedim zaten her şeyi hatırlıyor. Ya numara yapacak. Bizim için değil. Kendi planları için. Onun da işine gelmiyor. Anlasana. Gerçeğin ortaya çıkmasını o da bizim kadar istemiyor. İsteseydi şimdiye kadar çoktan ipimizi çekerdi. Komik. Komik ama biz bu gece Nedim'e güvenmek zorundayız. Bizi bu gece Nedim kurtaracak.
Şu babaannem banyodan çıkmadan bir baş başa konuşalım dedim. Ama yok, sen beni delirteceksin kızım. Susa susa delirteceksin beni. Nedim'i korumak için evlenmişmiş. Evde canavar var da ondan koruyacak Nedim'i.
Var anne. O evde canavar var. Benim aklımda o canavar da ya.
Ne diyorsun kızım sen? Ne oluyor sana böyle? Ne canavarın? Ya sen, sen bir otur da bir konuşalım biz.
Yok. Bir şey dönüyor orada. Ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum anneciğim. Hemen.
Nereye gidiyorsun Cemre? Cemre!
Bakın doktor hanım, bu oyun mu ne? Ben bu oyunu oynamayı içim rahat etsin diye kabul ettim. Şu çatının altında duyduklarım, korktuklarım, yaşadıklarım öyle büyük, öyle ağır, öyle taşınmaz ki. Bu gece burada olup bitenler sadece benim içimi rahatlatacak. Hepsi bu.
Bu çok sert bir seans olacak Agah Bey. O geceyi yaşamış olan herkes için çok sert olacak. Buna gerçekten hazır mısınız?
Bilemem. Ama ben bu gece ailemi başıma yıkan bu şüpheden kurtulmak istiyorum artık. Yeter. Ne olacağı varsa olsun. Olsun bitsin. Ee, oyuncaklarımız neymiş? E malum oyun oynayacağız madem.
Aslında sadece bu. Ama sanırım Nedim bundan pek hoşlanmıyor.
Yani o elinizdeki de beni hepten geliyor doktor hanım. Ben öyle kayıt kuyut işlerini pek sevmem de.
Bu gece sizler için gergin bir gece olacak zaten. İkinizi de ses kaydıyla yormak istemiyorum. Çantamda kalsın.
Nursen.
Sen de kalmasın canım. Ben de kalsın.
Yukarı büyük bir su, beş de bardak getir.
Buyurun.
Ay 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 kimler gelmiş? Ailemizin doktoru Oya Hanım gelmiş. Hayırdır, aile boyu terapi mi var?
Seni ilgilendiren bir şey yok. Buyurun biz geçelim.
Agah babacığım. Ee, sizden beş dakika rica ediyorum. Oya Hanım'a danışmam gereken çok önemli şeyler var.
Doktor hanımın işi var. Oyalama.
Bana yılbaşından sonra ulaşabilirsiniz.
Oya Hanım. Çok kısa ya. Çok önemli kısacık kısacık şeyler soracağım ben size. Biz kocamla arayı düzelttik. Çok iyiyiz. E, fakat evlilikte daha doğru adımlar atmak için e, bizim ne yap... Aa! Nurten! Nurten ne yapıyorsun? Dikkat etsene ya.
Ben anlamadım nasıl oldu. Özür dilerim.
Tamam, tamam sorun değil.
Siz verin bana bunları verin. Nurten sen lütfen Oya Hanım'a tuvaleti göster.
Zahmet oldu, teşekkürler.
Buyurun böyle. Çok pardon tekrar.
Sen yine bir şeyler karıştırıyorsun.
Zahmeti göstereceğim ben sana. Kılıksız Oya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.